Çiftçinin dostu Çetinoğulları Tarım sunar. on beş Ocak iki bin yirmi dört Finike hal fiyatları. Domates yirmi lira, oval domates yirmi sekiz lira, yuvarlak kokteyl domates yirmi sekiz lira, patlıcan on sekiz lira, topak patlıcan yirmi iki lira, topak oval patlıcan yirmi beş lira, kabak yirmi sekiz lira, fasulye otuz beş lira, salatalık yirmi iki lira, silor salatalık otuz üç lira, dikenli salatalık on iki lira, charlie biber yirmi iki lira, sivri biber yirmi üç lira, kıl sivri biber otuz iki lira, kılçık biber kırk beş lira, üç burun köy biberi otuz iki lira, dolma biber yirmi yedi lira, kapya biber otuz lira, şili biber kırmızı kırk lira, şili biber yeşil otuz beş lira, jelepon biber otuz lira, kampari biber yirmi yedi lira, cin biber kırk beş lira. Çiftçinin dostu Çetinoğulları Tarım sundu.